Yine pazar ve yine her pazar olduğu gibi Mesele Ekonomi'de bir aradayız. Bu haftanın gündemine bakacağız. Piyasalara yön verecek olan sorular, piyasaların yanıt arayacağı sorular. Evet, başlıyoruz. Bu hafta dünyadan başlıyoruz. Çünkü geçen hafta yurt içi piyasalara dünyadaki gelişmeler yön verdi. Yurt içi piyasalar derken borsayı, altını kastediyorum. Diğer piyasaları da kastediyorum. Geçen hafta ekonomi tarafında çok önemli bir veri, bir gelişme yoktu. Şimdi bu hafta da yok. Siyaset tarafında var. Ona birazdan bakacağız. Siyaset tarafında geçtiğimiz haftada vardı. İşte iddianame vardı. Bu haftada her hafta olabilir. Yani Türkiye artık öyle bir ülke. Ama ekonomi tarafında yok. Ve yokluğunda geçen hafta dünyadaki gelişmeler, daha doğrusu Amerika'daki gelişmeler yurt içine yön verdi. Yani nereye yön verdi? İşte kapalı çarşıda altına, yani gram altına, çeyrek altına, bankadaki altına, bu arada altın sertifikasına, bu arada Borsa İstanbul'a yön verdi. Cuma günü borsa niye düştü? Yurt içinde çok önemli bir olayın yokluğunda dünyadaki gelişmeler sebebiyle düştü ve dünyadaki gelişmeler de geçtiğimiz haftanın ikinci yarısında Fed'le ilgili bir gelişme. Fed'in Aralık ayında, Aralık toplantısı 10 Aralık'ta bir indirim yapmayacağı beklentisinin bir anda fiyatlanmaya başlanması. Şimdi bu haftada bunu takip edeceğiz. Ve geçen haftanın başında da bu arada Amerikan devletinin yeniden açılması ve Amerikan devletinin yeniden açılmasının altına ciddi bir yükseliş getirmesi ve bu arada borsalarda da dünya piyasalarında da risk iştahını bir miktar, çok fazla olmasa da bir miktar arttırması. Sonra Amerikan devletinin açılması ama açıldıktan sonra bu sefer Fed'in gündeme gelmesi. Şimdi orada dondurduk geçtiğimiz haftayı. Yani geçen haftanın böyle özeti gibi yaptık. Şimdi dizinin yeni bölümü bu hafta. Şimdi bu haftada geçen haftanın devreden konularıyla başlıyoruz. Bir, işte Amerikan devleti açıldı ve şimdi Ekim ayına dair verileri bilmiyoruz. Fed de bilmiyor. Amerikan Merkez Bankası da bilmiyor ve acaba o sis dağılacak mı? Sis demişti. Yani veri sisi demişti Jerome Powell, Fed'in başkanı son konuşmalarından birinde. Şimdi o veri sisi acaba kalkacak mı? Ve veri sisi kalkarsa Fed Aralık ayında Aralık toplantısında bir indirim yapar mı? Yani yeniden indirime döner mi? Şimdi şöyle bir noktada bıraktık geçtiğimiz haftayı. Geçen haftanın başında piyasa Fed'den Aralık'ta bir indirim daha bekliyordu. Bu da risk iştahını destekliyordu. Çünkü indirimlere başlamıştı. Eylül'de, Ekim'de bir tane daha yapmıştı. Ve kesintisiz indirim yapacağı yönünde beklenti vardı ama geçen haftayı piyasa Aralık'ta indirim olmayacakla bitirdi. Yani bir anda işte değişti her şey haftanın ikinci yarısında. Çünkü Amerikan devleti açıldı. Ondan sonra haftanın ikinci yarısında Fed yöneticilerinden Aralıkta indirime soğuk oldukları yönünde mesajlar, sinyaller gelmeye başladı. Fed'in yöneticileri, Amerikan Merkez Bankası'nın yöneticileri konuştular ve çeşitli sebeplerde Aralıkta indirime mesafeli olduklarını, soğuk olduklarını söylediler. Onların bu konuşmaları sonrasında piyasanın beklentisi %50'nin altına indi. Fed izleme aracında burada görüyorsunuz. Yani piyasanın şu an Fed'den beklentisi %40 küsur. Ya şu an aslında artık piyasa indirim beklemiyor. Ve bu piyasanın moralini bozdu geçtiğimiz hafta. Altın tarafında da ciddi bir düşüşe yol açtı. Borsalarda ciddi bir düşüşe yol açtı dünya borsalarında. Kriptolarda ciddi bir düşüşe yol açtı. Sonra o bize sıçradı, bize sirayet etti Borsa İstanbul'a ve Kapalı Çarşı'ya. İşte Cuma günü Borsa İstanbul bununla düştü ve altın da yine bununla düştü. Şimdi bu hafta dolayısıyla Fed'le ilgili gelişmeler önemli. Yani altında parasını değerlendirenler için, borsa yatırımcıları açısından bu hafta Fed'le ilgili ne olacağı önemli. Yani bu %50'nin altına inmiş olan beklenti acaba biraz yükselir mi? Biraz artar mı? Ve bu da işte biraz önce sözünü ettiğim veri sisine bağlı. Yani veri sisinin dağılıp dağılmayacağına bağlı. Veri sisiyle kastedilen de, yani Fed Başkanı'nın kastettiği de Amerikan devleti Ekim başına kapandığı için Ekim ayı verileri Amerikan ekonomisine dair yayınlanmadı. İşte tarım dışı istihdam verisi mesela yayınlanmadı. Ve veriler yayınlanmadığı için de Fed siste kaldı. Yani ne olduğuna dair şu an çok net göremiyor Amerikan ekonomisinde. Ve eldeki verilerle de bu arada Aralık'ta indirim yapmayacakmış gibi görünüyor. Ama eğer sis dağılırsa, yani o veriler açıklanırsa, mesela Ekim ayında açıklanmayan tarım dışı istihdam, işte enflasyon verisi falan açıklanırsa ve enflasyonda ciddi bir kıpırdanma yokken istihdam piyasasının zayıfladığı görülürse o zaman Fed fikrini, eğilimini değiştirebilir. İşte o zaman yeniden bu biraz önce gördüğümüz %50'nin altındaki ihtimalin yeniden yavaş yavaş artmaya başladığını, yeniden %50'nin üzerine çıktığını büyük olasılıkla görürüz. Çünkü Fed tarım dışı, yani istihdama bakıyor bir. İki, tabii ki enflasyona bakıyor. Enflasyonda bir sorun yoksa ama istihdamda bir sorun varsa, yani iş gücü piyasası zayıflıyorsa Amerika'da, o zaman işte bir indirim de Aralık ayında yapabilir. Ve bu ihtimal yeniden potaya girerse bu tabii ki altına olumlu yansır. Çünkü geçtiğimiz hafta potadan çıkması bu olasılığın altına olumsuz yansıdı. Yani 4200 doların üzerine geçen haftanın başında çıkmıştı ons altın. Sonra bununla 4000 dolara kadar indi. Yani 4040 dolar civarını gördü. Yani 4000 dolara değdi. Borsalarda çok ciddi satışlar gördük Perşembe günü. En sert etkilenen, en riskli varlık olan Bitcoin oldu. Bitcoin işte 95 bin doların da altına indi. Yine aynı sebeple. Dolayısıyla önemli yani. Hani bu Fed'in Aralık ayında ne yapacağı önemli. O da işte bu veri sisinin dağılıp dağılmayacağına bağlı. Tarım dışı istihdam verisi yayınlanacak mı, yayınlanmayacak mı Ekim ayına dair ona bağlı. Ama galiba yayınlanmayacak. Onu da en son orada bıraktık. Ama kesin de bir şey söylemedi. Kim? Beyaz Saray'ın sözcüsü dedi ki Amerikan devleti açıldığında Ekim ayı verileri hiçbir zaman yayınlanmayabilir dedi. Geçtiğimiz haftanın açıklamasıydı. O da biraz zaten morali bozmuştu. Çünkü beklenti şöyleydi. O veriler açıklanacak. Amerikan ekonomisinin kötü durumda veya yavaşladığı, zayıfladığı görülecek. Bu da Aralık ayında indirimi kesinleştirecek. Ama işte dedi ki Beyaz Saray'ın sözcüsü yayınlanmayabilir. Şimdi orada bıraktık geçtiğimiz haftayı ama şimdi bu hafta bir şekilde o veriler gelmeye başlarsa, önümüzdeki günlerde geleceği açıklanırsa ve dediğim gibi gelen veriler, gelecek olan verilerde bir zayıflama görülürse, Fed'e dair beklenti yeniden güçlenirse, indirim beklentisi, o altına olumlu elbette yansır. Borsalar şöyle rahat bir nefes alır. Zaten cuma akşamı Nasdaq tarafı biraz rahat nefes aldı. Sert düşüşten sonra Perşembe günü geçen haftayı bir şekilde yeşilde kapatmayı bildi. Teknoloji hisseleri borsası tarafı. Ama S&P tarafı, New York borsası tarafı yine eksideydi Cuma günü. İşte bununla, yani bu olursa eğer şöyle rahat bir nefes alırlar. Onların rahat bir nefes alması bizim borsaya. Yani niye bu kadar çok konuşuyoruz onları? Çünkü bizim borsayı işte yurt içinde önemli bir ekonomik verinin yokluğunda bizim borsayı etkiliyor. Yani geçtiğimiz haftanın ikinci yarısında BIST'e, Borsa İstanbul'a bu yön verdi. Ve bu hafta da çok önemli bir ekonomi tarafında yurt içinde önemli bir veri gelişme yok. Yine aynı şey yön verebilir ve bizim borsada dünya borsaları rahat bir nefes alırsa bizim borsada rahat bir nefes alır. Altına dediğim gibi yarar. Altının zaten yükseleceği var. Yani hani bırakılsa yükselecek. Bunu geçen haftanın başında gördük. Ons altın 4200 doların üzerine yükselince, yurt içinde gram altın yeniden 6000 liraya gelince, varınca, eşiğine varınca ama son ikinci yarıda işte gram altında sert biçimde düştü 5700 liraya kadar. Yani Fed'le ilgili beklentiler altın açısından önemli, borsa açısından önemli, kriptolar açısından önemli. Elbette Bitcoin tarafında da risk iştahı bir miktar artar. O yüzden bunu ister istemez yakından izleyeceğiz. Fed yöneticilerin konuşmalarını bu hafta yakından izleyeceğiz. İşte o veri sisi dağılacak mı, dağılmayacak mı? Yakından izleyeceğiz. Çarşamba akşamı Fed'in tutanakları açıklanacak. Son toplantısının tutanakları. O da yine piyasa açısından bu hafta önemli olacak. Şimdi dünya ve Amerika demişken bitirmeyelim. İkinci soruya geçelim. Çarşamba akşamı Nvidia var. Nvidia'nın bilançosu var. Nvidia beklentileri yenecek mi? İkinci soru da bu. Yani bu hafta piyasaların yanıt arayacağı ikinci soru. Nvidia dediğimiz şirket işte 5 trilyon doların üzerindeki değeriyle şu anda Amerika'nın en değerli şirketi. Bir, iki daha önemlisi yapay zeka denince akla gelen şirket. Yapay zeka rallisinin işte son 2,5 yıldır gördüğümüz lokomotifi olan şirket, sembolü olan şirket ve genellikle de piyasa beklentilerini hep yendi. Çarşamba gecesi piyasa kapandıktan sonra yine bilançosunu açıklayacak. Acaba beklentileri yenecek mi? Eğer beklentileri yenerse, yani belirgin biçimde yenerse O zaman teknoloji hisselerindeki şüpheler iyice giderilebilir ve yükseliş kaldığı yerden yeniden başlayabilir. Yani bu olasılık pekala var. Her ne kadar birçok yatırım uzmanı, hatta yatırım gurusu Amerika'da teknoloji hisselerinde, yapay zeka hisselerinde ciddi bir düzeltme olasılığı uyarısı yapıyor olsa da o uyarılar da arka arkaya geliyor haftalardır. Ama diğer yandan da biliyoruz ki yapay zeka harcamaları Amerika'da ve dünyada tam gaz devam ediyor. Geçtiğimiz haftanın çok ilginç bir haberi vardı. Cuma gününün Samsung çip üreticilerinden biri aşırı talep sebebiyle çip fiyatlarına %60 zam yapmış. Yani talep kaynaklı olarak. Daha önce yine Güney Koreli bir başka çip üreticisi SK. SK da 2026 yılı üretiminin tamamını sattığını açıklamıştı. Yani yok satıyor. Yani aslında çip tarafında, yapay zeka teknoloji tarafında talep çok canlı. Yani bu son 2,5 yıldır gördüğümüz yükselişin, rally'nin henüz daha sonuna gelmemiş olabiliriz. Yani bu haberler bize bunun işaretlerini veriyor. Ama işte bu soru, yani bu rally'nin sonuna geldik mi gelmedik mi? Bu geçtiğimiz hafta Perşembe günü gördüğümüz düzeltme Amerika'da teknoloji hisselerinde bu hafta devam edecek mi? Ve devam ederse işte kriptolara sıçrayacak mı? Hatta altına bile sıçrıyor. Orada teknoloji hisselerinin düşmesi neden sıçrıyor? Çünkü çok sert düşüş olduğunda teminat tamamlama çağrıları geliyor, yağıyor Amerika'da ve dünyada. Ve yatırımcılar portföylerindeki altın, gümüş gibi güvenli limanları satıyorlar teminatlarını tamamlamak için. Yani teknoloji hissesi sadece teknoloji hissesi değil, altını, gümüşü dahi ilgilendiriyor. O nedenle önemli. O nedenle Nvidia'nın bilançosu bu hafta çarşamba gecesi önemli. Ama beklentileri yenerse, ki beklentileri yenme olasılığı gayet güçlü. İşte biraz önce gördüğümüz sebepler de çip üreticileri yok sattığı için, fiyatlarına zam yaptığı için ve bu arada Meta, Microsoft, Amazon gibi şirketler 100 milyarlarca dolarlık yapay zeka yatırımları açıkladıkları için yani talebin gayet canlı olduğunu görüyoruz. Beklentileri yenebilir. Beklentileri yenerse iyi çarşamba gecesi. Ama beklentilerin altında kalırsa o zaman zaten piyasa kırılgan, risk iştahı gayet kırılgan. Bunu geçen hafta gördük, bir önceki haftada görmüştük ve düzeltme kaldığı yerden yeniden bu hafta başlamakta olduğumuz hafta yeniden başlayabilir. Dünyada risk iştahı biraz daha düşebilir. Bu bütün borsalar bizim borsamız açısından da hiç iyi olmaz. Yani bizim borsaya da yansıyor, işte cuma günü gördük ve bütün borsalara dünyada yansır. Kriptolar açısından, Bitcoin açısından da hiç iyi olmaz ve biraz önce anlatmaya çalıştığım gibi altın açısından da pek iyi olmaz. Evet, bu hafta dünyadan başladık. Dünyadaki işte bu veriler, gelişmeler bizim piyasalarımız açısından da bu hafta daha önemli gibi. Ama şimdi yurt içine artık gelelim. Yurt içinde bu hafta yanıt arayacağımız bir dizi soru var. Birincisi, yatırım fonlarında ne oluyor? Şimdi yatırım fonları bir anda gündeme geldi.
Birkaç şey oldu geçtiğimiz hafta, bu hafta yanıtını arayacağız. Birincisi, bir kere bazı portföy şirketlerinin yatırım fonu yatırımcılarına ödemelerinde geciktiği, temerrüde düştüğü haberleri, yani valöründe bu ödemeleri yapamadığı, yani işte mesela para piyasası fonuna satış verdiği ya da serbest fonuna o portföy şirketinin satış verdiği bazı yatırımcıların ama olması gereken saatte veya tarihte, günde o ödemenin yapılmadığı, paranın hesaba geçmediği haberleri, çok sayıda haber vardı geçtiğimiz hafta. Bir bu. İki, bu arada geçen hafta yine gündeme gelen bir başka konu, bazı serbest fonların bazı para piyasası fonlarıyla yaptığı riskli olduğu belirtilen işlemler. Nasıl riskli olduğu belirtilen işlemler? Yani serbest fona bazı para piyasası fonları bazı portföy şirketlerinde, hepsinde değil. Bazı portföy şirketlerinde o portföy şirketinin serbest fonuna fon sağladığı, onun karşılığında iyi bir getiri elde ettiği bir finansal işlem. Elbette yasal bir finansal işlem kapsamında, ama o serbest fonun da sağladığı fonu kendi portföyündeki yüksek riskli bazı birkaç, hatta bazen bir hisse senedinde pozisyon almakta, yeni pozisyonlar almakta kullandığı ve ileride bir gün o hisse senetlerinden çok sert satış gelirse, ki Borsa İstanbul'da olmadık şey değil, yani taban taban gitmeye başlarlarsa o zaman o serbest fonun ciddi anlamda zora girebileceği, bir kere her şeyden önce ciddi zararlar yazacağı ve onun yazabileceği zararların da o finansal işlemi yaptığı para piyasası fonlarının bile zora sokabileceği yönündeki uyarılar çok ciddi, deneyimli bankacılardan geldi. Bu kanalda bu arada geçtiğimiz hafta bu yönde uyarı vardı. Çok değerli Kerim Rota ve Ömer Rıfat Gencal, eski bankacılar, banka yöneticileri bu uyarıyı yaptılar. Bu uyarıları dikkate almak lazım. İkincisi bu, hani yatırım fonlarında ne oluyor deyince. Üçüncüsü de bu arada bazı serbest fonların getirilerinin akıl almaz seviyelere yükselmesi. Yani son baktığımda bir fonda %10 bindi. Yani ondan yaklaşık 1-1,5 ay önce baktığımda %5 bin, yani %4 bin, 5 bindi. Kendi kanalımda bunun videosunu yapmıştım. Oradan %4 binden 5 binden %10 bin üzerine yükseldi. Yıllık getiriden bahsediyorum. Yani böyle bir şey nasıl olabiliyor? Yani %10 bin üzerinde getiri, işte kaldıraçlı pozisyon aldıkları söyleniyor filan ama ya burada da bir risk olduğunu insan düşünüyor. En azından daha yakından bakma ihtiyacı hissediyor. Acaba yatırım fonlarını denetlemekle görevli kurumlar da yakından bakma ihtiyacı hissediyorlar mı? Hissettiklerini aslında daha önce Mehmet Şimşek'in, Hazine Maliye Bakanı'nın yaptığı bir açıklamadan biliyoruz. Ardından SPK Başkanı'nın Sayın Gönül'ün yaptığı bir başka açıklamadan yine biliyoruz. Ama onların yaptıkları veya yapacakları incelemeler herhalde sürüyor ki o taraftan bir şey daha henüz çıkmadı. Ama sorular da giderek büyüyor. Bu hafta da bu soruları sormaya devam edeceğiz. Bu soruları tartışmaya devam edeceğiz. Belki de önümüzdeki günlerde denetleyici kurumdan bu konuda veya bu sorularla da ilgili bir dizi adım gelecek ve piyasada kısa bir süre içinde olsa en azından bir oynaklık yaşanacak. Ve 4, özellikle borsa açısından önemli, reel sektörde en kötüsü geride kaldı mı? Veya Türkiye ekonomisinde en kötüsü geride kaldı mı? Şimdi son bilanço döneminde baktık ki birçok sektör, pek çok büyük şirket, özellikle büyük şirket beklentilerin üzerinde bilanço açıkladı.
Yani beklentiler derken aracı kurumların beklentileri. Geçtiğimiz hafta bu yönde bir çalışma vardı. Matrix'in bir çalışması. 18 aracı kurumun beklentileri ve gerçekleşmeleri karşılaştırmış. Pek çok sektörde beklentilerin bayağı üzerinde. Yani bayağı üzerinde bilanço açıklayan bazı sektörler var. İşte iletişim gibi, Türk Telekom, Turkcell, kimya, petrol gibi. Ama diğer sektörlerde de bir ikisi hariç beklentilerin üzerinde. Şimdi geçtiğimiz dönemlerde Türkiye ekonomisindeki durgunluğun, özellikle sanayi tarafındaki durgunluğun borsa şirketlerini çok olumsuz etkilediğini, özellikle enflasyon muhasebesi sonrasında çok ciddi zararların ortaya çıktığını, borçların çok arttığını filan biliyoruz. Bu da tabii ki Borsa İstanbul tarafında moralleri bozdu. Şimdi son bilançolar dipten dönüşüm başladığını gösterdi. Her ne kadar küçük ve orta boy şirketlerde sorunlar devam ediyor olsa da büyük şirketlerde şimdi bir düzelme var gibi görünüyor. Yani bunu önümüzdeki dönemde izleyeceğiz. Bu elbette borsa açısından iyi. Türkiye ekonomisi açısından da iyi bir gelişme. Ama burada tabii ki yanıt aramamız gereken bir başka soru daha var. Şimdi bazı sektörlerde de, yani beklentilerin çok üzerine bilanço açıklayan bazı sektörlerde, bazı şirketlerde de bu başarının arkasında ne var? Şimdi Türk Telekom mesela çok iyi bir bilanço açıkladı, şaşırttı. Yani piyasa beklentisinin de çok üzerindeydi. Ama yani bu kadar iyi bilançonun arkasında acaba çok başarılı bir yöneticilik mi var? Teknoloji tarafında yapılan atılımlar mı var? Türk Telekom'da mesela. Yoksa kendi alanında oligopol olmanın verdiği rahatlıkla, devlet şirketi olmanın ve oligopol olmanın verdiği rahatlıkla ölçüsüz zamlar yapabiliyor olmak mı var? Yani bunu da aslında iyi bilançoları konuşurken bunu da elbette konuşmamız gerekiyor. Ve şimdi bu kadar rahat davranabiliyorsa bazı şirketler, bu enflasyonun düşmesi önünde bir engel değil mi? Ve faturalarında sürekli zamları gören vatandaşlar enflasyon, yani bu tip şirketlerin, yani oligopol, sadece bu elbette bu sektörü kastetmiyorum, genel olarak oligopol durumundaki şirketlerin yaptıkları zamları gören vatandaşlar enflasyon düşeceğine nasıl ikna olacak? O da ayrı bir soru. Ama ne olursa olsun reel sektörde en kötüsü geride kaldıysa bu elbette borsa açısından iyi. Bu arada borsa açısından iyi bir başka gelişme daha var gibi. Buna da bu hafta yakından bakacağız. Yani bu konudaki işte bilgi kırıntılarını yakından izleyeceğiz. Enflasyon bu ay Kasım ayında beklentilerin bile altında mı gelecek? Ve Eylül ve Ekim ayı enflasyonlarının bayağı bir altında mı gelecek? Şimdi bu olasılığın arttığına dair bazı bilgi kırıntıları var. Geçtiğimiz hafta Akbank Ekonomik Araştırmalar Biriminin bir öngörüsü vardı. Ona göre Kasım ayı enflasyonu %1,5'un bile altında gelebilir. Şimdi Ekim ayı enflasyonu %2,5'un üzerindeydi. Ona bile sevinmiştik çünkü Eylül ayı enflasyonu %3'ün üzerindeydi. %3,23. TÜİK'in enflasyonundan tabii ki bahsediyoruz. Ama Merkez Bankası faiz kararlarını TÜİK'in enflasyonuna göre aldığı için TÜİK'in enflasyonu önemli. Dediğim gibi Eylül'de çok yüksekti, Ekim'de yüksekti. Şimdi eğer böyle %1,5'un altına gelecekse bu da iyi Borsa İstanbul açısından. Çünkü o zaman Merkez Bankası'nın Aralık ayında beklentilerden de biraz bir tık daha fazla indirim yapmasının önü, yolu açılır. Piyasanın beklentisi işte 100 baz puan bir indirim gibi.
Ama %1,5'un altında böyle %1'e yakın falan bir enflasyon gelirse o zaman 150 baz puanlık bir indirim yapabilir. Bu arada Aralık ayı enflasyonuna dair yine bazı yatırım kuruluşlarının, araştırma kuruluşlarının modelleri de %1'in altında bir enflasyon gelebileceğini söylüyor. Göreceğiz. Yani Türkiye'de enflasyon hep yukarı yönlü sürpriz yapma gibi bir huyu var. Ama denildiği gibi olursa bu da yani Merkez Bankası'nın beklentilerin bir tık üzerine indirim yapması önünü açarsa bu elbette borsa açısından, Borsa İstanbul açısından iyi olur. Yani düşük enflasyona ve biraz daha yüksek bir faiz indirimine yönelik bir fiyatlamayı bizim borsada henüz daha görmedik. Bu beklenti eğer böyle güçlenirse, önümüzdeki günlerde etlenirse bu beklenti, o zaman Borsa İstanbul'a bir miktar bu ayın sonuna doğru olumlu yansıyabilir. Ve son soru yurt içinde ama bu her haftanın sorusu. Operasyonlar, soruşturmalar bitti mi? Yeni gözaltı dalgaları var mı? Hangi şirket sırada? Bu soru her hafta, yani haftalardır piyasaları diken üzerinde tutmaya devam ediyor. Bu haftada elbette devam edecek. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Önümüzdeki pazar yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.